Sevgili dostlar merhaba. Çok kısa Bitcoin'e, Ons Gümüş'e, Fade'ye ve Sahol'e bakacağız. Rahatsızlığım devam ediyor. O sebeple yayını elimden geldiğince kısa ama sizlerdeki soru işaretlerini de kaldıran bir yayın olacak. Bitcoin özelinde D bölgesine bir hareket bekliyorum. Burada bearish shark pattern vardı. Yayınlarımı takip edenler bilirler. Demiştim ki sarı bölgeye geçerse bullish beş sıfıra evrilir. Ama bu düşmeyeceği anlamı taşımıyor. D bölgesine doğru bir sarkma ve toparlama şeklinde bir yol haritası çıkarabilir. Nitekim bu bir dönüş formasyonudur. C'den D'ye bir hareket ve sonrasında yönünü yukarı çeviren bir Bitcoin ben bekliyorum. Ben hala nakitteyim sevgili dostum. Peki şunu diyebilirsin, ya Çin'le A B D anlaştı. En güzel haber bu. Bitcoin neden düşsün? Zaten bu haberi önceden satın aldılar. Kimler satın aldı? Güçlü eller. Insider denen kişiler. Yani içerideki bilgiyi alabilenler. Bizim gibi sıradan insanlar bu bilgileri bilemez. Bize bu bilgi ne zaman gelir? Burada gelir. Haberi burada servis ederler, gündeme düşer. Bizim gibi sıradan basit insanlar, zayıf eller, onlara göre zayıf eller buralarda mala girer işte. Ama bu adamlar senin burada satın aldığın haberi adamlar burada alıyor. Sürüyorlar ve haberi burada piyasaya veriyorlar. Sen haberi burada duyuyorsun ve mala burada giriyorsun. Arada fark var. Benim düşüncem tabii ki de bu C bölgesinde ne kadar vakit geçirir, bunun zamansallığını kestiremiyorum. Ama D bölgesine doğru bir düzeltme hareketi ve toparlama. Ben bunu bekliyorum. Peki Wave Trend'e, Williams yüzde aralığına ve D M I'ye baktığımızda, yönsel hareket endeksine baktığımızda bunların üçü e, Ichimoku bulutu da dahil. Bu benim anlattığımı destekliyor mu? Mesela Ichimoku bulutu benim anlattığım bölgede pekala gelip buluttan desteğini alıp yönünü yukarı çevirebilir. Yapabilir. E, Wave Trend'e baktığımızda coşkunun hakim olduğu, yani aşırı alım bölgesinde burada bir dinlenme süreci isteyebilir. Williams yüzde aralığı coşkunun hakim olduğu aşırı alım bölgesi dinlenme süreci isteyebilir. Yönsel hareket endeksine baktığımızda mavi bant, bak alıcıları temsil eden bir çizgi mavi. Alıcılarda bir zayıflama var. Ee, ve pembe de trendin gücünü ifade ediyor. Bak pembe gayet güçlü bir şekilde geliyor.
Yalnız şurada pembede şu ivmelenmenin devamında şurada bir e, yataylık var. Yani trendin gücünde de bir yorulma var. O zaman burası anlattığımı destekliyor mu? Destekliyor. Çünkü bak alıcılarda yön aşağıya, trendin gücünde de bir yataylık var. Destekliyor. Williams yüzde aralığı coşkunun hakim olduğu bölgede mi? Buralarda bir dinlenme süreci ister mi? İster. Wave trend yine coşkunun hakim olduğu aşırı alım bölgesinde mi? Evet, ister. E peki karşımızdaki formasyon bunu icap ediyor mu? Zaten bu bir dönüş formasyonu. En başından beri anlatıyorum. Şu bölgeye kadar sarkıp buradan yönünü yukarı çevirmesi. Evet. Çin'le A B D'nin anlaşması da bu düşüş ihtimalini güçlendiriyor. Güçlendiren bir faktör. Çünkü bu haberi önceden satın aldılar. Bak sen burada satın alıyorsun. Adamlar burada satın aldı. Insider'lar. Buraya kadar getirdiler. Haberi burada piyasaya sürdüler. Sen burada koşturuyorsun mal almaya. Bu benim yorumum. Yine de sen bilirsin. Geldik gümüşe. E, kesinlikle fiziki olarak yani külçe gümüş almak istiyorum. Ama bunun için sabırlıyım. Aylık grafikteyiz. E, ben burada bir negatif uyumsuzluk eli kulağında diyorum. Yani şu an e, karşımda görünüyor ama M A C D, M A C D'de de bir sat sinyali görmem lazım. Sanki bu iş Temmuz, Ağustos sanki oralara sarkacak gibi. Yani Haziran'ı dahil edeyim mi bilmiyorum ama e, özellikle Temmuz olabilir. E, gümüşte iyi bir alım fırsatı gelecek gibi ama hangi seviyelere sarkar bilemiyorum. Eğer yirmi yedi virgül altmış, yirmi dört virgül doksan bu bölgeye uğrarsa harika olur. Harika olur yani, değerlendirmek lazım. Ama hemen üzerinde destekler var bak mesela yirmi sekiz yetmiş sekiz, yirmi sekiz seksen, işte yirmi sekiz elli beş kabaca ya da yirmi dokuz işte. Oralara gelirse de kötü değil. Yine değerlendirilir. Şimdi biz bunu şu şekilde anlatalım. üç aylık e, grafiğe alalım. Bak üç aylık grafiğe aldığımda burada bir dev bir çanak, devamında bir kulp katladığında sevgili dostum burayı gösteriyor. doksan doksan iki. Burayı kırabilirse, ciddi satışlar yemezse, yüzeysel satışlar olabilir. Yani doksan doksan iki bandından çok da koparmayan satışlar gelebilir. Yeter ki uzaklaşmasın. Yukarıda yüz yüz yirmi. Yani çok yüksek potansiyel var. O sebeple yani yirmi yedi virgül altmış, yirmi dört virgül doksan oraya gelir mi bilmiyorum. Ama otuzun altına sarktığı anda ben fiziki gümüş alırım. Onu söyleyeyim.
Geldik Fade'ye. E, Fade benim beğendiğim bir hisse senedi ve güzel kazandıracak yatırımcısına. Burada enteresan bir şey e, anlatmak istiyorum. Daha önce de görmemişsinizdir. Bakın başlangıçtan itibaren e, şu alttaki belirgin bant, mavi bant ve üzerindeki bant. Şu iki banda buralara kadar bu iki bant aralığına dikkat etmenizi istiyorum. Bakın ne zaman şu çatı, yani şu bandı kırsa güzel ivmeleniyor. Tekrar bu bandın altına sarktığında bu sefer aşağılara temaslar var bak. Buradan tepki alıyor. Yine şu bandı kırıyor. Güzel ivmeleniyor. Tekrar sarkıyor. Tekrar bu çatıyı kırdığında çok iyi ivmelenme yapmış bu sefer mesela. Şimdi gel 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 buraya geldi tekrar. Yani şunu burada çıkarabiliriz. Bu görmüş olduğunuz şu yukarıdaki bant ile aşağıdaki mavi bant aralığı buraya her uğradığında toparlaması sonrasında güzel ivmeleniyor. Sıradaki hedef yirmi yedi virgül yirmi yedi virgül altmış otuzdur. Ama kabaca yirmi yedi de diyebiliriz. Yani akılda kalsın yirmi yedi otuz aralığı da diyebiliriz. Ama daha böyle nokta atışı yirmi yedi virgül altmış otuzdur. Benim düşüncem de otuzu geçeceği yönündedir. Fade Gıda'nın otuzu geçeceği yönündedir benim düşüncem. Peki şu anda Fade Gıda alınır mı buralardan derseniz e, şu bantların arasında gördüğün sürece alabilirsin. Yani Fade ucuz, alabilirsin. Teknik onu söylüyor ama. Grafiğe baktığında, teknik analize baktığında Fade diyor alım bölgesinde diyor. Peki Fade'nin alım bölgesinde olması daha düşmeyeceği, daha ucuzlamayacağı anlamı taşıyor mu? Düşebilir. Şu an mesela Kentler kanallarında orta bantta baskı yiyor. Gelir şu banda tikler mesela on iki virgül on dokuz diyelim. on iki virgül on dokuz alt banda tikledi. Aynı buralarda yaptığı gibi mesela, değil mi? Şuralarda. Şuralarda. Ha bu arada çok yaklaşmış. Tiklemek zorunda değil. Buralarda oyalanıp yönünü yukarı çevirebilir. Ama düşüş senaryosunu hani biz diyoruz ya alım bölgesinde iki bant arasında olabilir yani. Gelir on iki gibi, on iki virgül on iki gibi, on iki virgül yirmi gibi yapar. Bu potansiyel de var, yapabilir. Tekrar yönünü yukarı çevirebilir. Ama sonuçta Fade alım bölgesindedir. Sen şu iki bant arasında şuralarda maliyetlendiysen doğru bölgede maliyetlenmişsin. Benim düşüncem otuz psikolojik bandını geçeceği yönünde. Yani hiç buraya bir temas gelmedi bak şuralardaki ivmelenmelerde. Ama ben günün birinde buraya tikleyeceğini düşünüyorum. Ee, tabii ki de biz Türkiye'yiz. Gündem değişebiliyor. Ee, böyle şeyler biraz sabır da istiyor. Hazır hisse senetleri de bu kadar geri çekilmişken her hisse senedi için değil ama.
Oraya da parantez açalım. Mesela FADE olabilir. Alınabilir buralardan. Şimdi Sahol'e geçeceğiz mesela. O da alınabilir. Okey, burada M A C D toparlama çabasında güzel. Yani şu negatif bölge e, sıfır çizgisinin altında en azından ala doğru evrilmiş. Bu olumlu. Genele baktığımızda yükselen bir trendin, yükselen kanalın içinde zaman zaman zorlanıyorum sevgili dostum. Boğazım ağrıdığı için kusura bakma. Özetle e, burada otuz seviyesi minimum e, benim beklentimdir. Ve burada bir e, alçalan kama e, görüntüsü de vardır. Onu da çizmek istemedim. Hem şu kanalın çizgileri hem Keltner kanalları ortalık renk cümbüşü olmasın. Burada bir alçalan kama e, görünümü vardır. Bunu kırdığı takdirde ki artık yukarı yönlü ivmelenmede kırılım beklenebilir. Tabii ki de zikzaklar yapa yapa e, buraya gidecektir. Bir on yedilerin içinde işte on yedi on sekiz gibi bir satış yer, tekrar aşağıya düşer falan falan falan. Ama sonuçta e, kamanın kırılımıyla e, yirmi yedi virgül yirmi yedi virgül altmış, yirmi yedi gibi seviyeler ilk hedeftir. Fakat oraya kadar gelmişken otuz da düşüncelerden geçebilir. Psikolojik bir eşiktir. Yani yirmi yedi, yirmi yedi virgül altmış otuzu zorlayabilir. O yüzden otuzu da dahil ettim. Aslında hedef burada yirmi yedi virgül altmıştır. Veya işte yirmi yedidir. Ama oraya kadar bir ivmelenme otuz psikolojik eşiğini de zorlamasına vesile olabilir. Yani bakarsın yirmi dokuz yapar, bakarsın otuz yapar. Ama benim şahsi düşüncem otuzu geçeceği yönünde F A D E'nin. Yani şu an için F A D E alım bölgesinde on iki, on iki virgül on iki, on iki virgül yirmi gibi sarkmalar da yapabilir. Yapabilir. Sahol'e baktığımızda dev bir çanak kulp evresindeyiz. Ee, uzun zamandır da anlatıyorum. bir virgül yetmiş beş dolar belki bir ihtimal sertleşirse satışlar bir virgül otuz yedi dolar. Buralar alım bölgesidir. Buralara sarkarsa, yani şu ikisinin arasına özellikle sarkarsa kaçmaz şeklinde benim yorumlarım oldu. Şimdi aylık grafikte Williams yüzde aralığına bakalım. Aşırı satım bölgesinden yönünü yukarı çevirmiş mi? Evet, çevirmiş. Ama tabii ki de bu daha düşmeyeceği anlamı taşımıyor ama olumlu bir şey. Ee, burada Bollinger Bandlarına baktığımızda alt band hemen hemen desteğini almış. Tabii ben bir virgül yetmiş beşi burada çekmiştim ama bu bir virgül seksen iki, bir virgül seksen üç gibi çok yaklaşmış. Yani bir arada sekiz sent, yedi sent falan var. Yani dediğimiz bölgeye gelmiş aslında. Buralardan değerlendirilir mi? Değerlendirilir. Sahol buralardan değerlendirilir. Güçlü alım yapılır mı? Güçlü alım yapılır.
Sahol buralardan güçlü alım yapılır. Ama tabii ki de paranın tamamıyla da değil. Diyelim bir milyon T L'lik Sahol hissesi almak istiyorsun. Değil mi? Yani yedi yüz bin liralık alırsın, üç yüz bin lirayı da kenarda tutarsın. Bakarsın değil mi? Buralarda bir aşağı sarkma yapar mı? Yapar. O zaman biraz daha alırsın. Hiçbir zaman düşündüğünüz hisseye paranızın tamamıyla girmeyin. Ya bu benim cümlelerim tabii bunlar. Katılırsınız, katılmazsınız. Burada potansiyelimiz ki ihtiyatlı bir hedeftir. beş virgül altmışı biraz daha aşabilir. beş virgül altmış dolardır. Burada çanağı katladığı takdirde. üç doları geçmesiyle agresifleşmesini beklerim. Tabii ki de beş virgül altmış görüldüğünde dolar elli T L mi olacak, altmış T L mi olacak? Orasını bilemem. Ama e, güzel bir potansiyel olduğunu söyleyebilirim. E, burada güzel bir potansiyel var. Sahol'de sizin sorduğunuz Fade Gıda'da bence iyi bir potansiyel var kesinlikle. Yani elde olanlar tutsun. Ben otuzun üzerini görür diyorum. Gümüşte de Haziran, Temmuz ayları, Ağustos'u da dahil edebiliriz belki ama daha çok böyle Haziran, Temmuz ayları sanki e, iyi bir alım fırsatı karşımıza çıkacak gibi e, gümüşte. Onun dışında Bitcoin'de de bir dönüş formasyonu var. C bölgesinden D'ye ve tekrar yönünü yukarı çevirme şeklinde bir dönüş formasyonu. Çatıya da tikleyebilir. İlla içerilere dalacak değil. doksan psikolojik eşiktir. Oradan da dönebilir. Ben sadece şunu kestiremiyorum. Sarı bölgede ne kadar zaman geçirecek? Onu kestiremiyorum ama burayı görür diyorum. Bir düzeltme ardından yönünü yukarı çevirme şeklinde. Okey, umarım anlaşılmıştır. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.